Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, bugün bütün ibadetlerin temeli olan en çok yaptığımız ibadet yerine de sayılan abdest konusunu işleyeceğiz. Abdestin farzları nelerdir? Sünnetleri nelerdir? Nelere dikkat etmemiz lazım? Hangi hallerde abdest almak nasıl olur? İşte bunlarla ilgili konular. Kur'an-ı Kerim'de abdestle ilgili ayetten de açıkça anlaşıldığı üzere abdestin farzları dörttür. Bizim Hanefi fıkhına göre. Tabi başka mezheplerde bunu çok daha fazla farzları sayıyorlar. Bir, yüzü bir kere yıkamak. Yüz, alnın en üst tarafında saç bittiği yerden çene altına kadar ve iki kulak yumuşakları arasında olan yerdir. Sık olan sakalların yalnız üstünü yıkamak yeterlidir. Sakal seyrek ise altındaki cildin de yıkanması lazımdır. Bıyık ve kaşlar hakkında hüküm de böyledir. Sakalın altındaki deri görülmüyorsa o sakal sıktır, deri görülüyorsa seyrektir. Yüzü yıkarken kirpikler ile göz pınarlarının da yıkanması gerekir. Gözün içini yıkamak gerekmez. Yani göz pınarı dediğimiz kısım burun tarafına yakın olan iki tarafta gözyaşı döktüğümüz zaman akan yer. Evet, orası. Orayı da elimizle yıkamamız gerekiyor. Demek ki birinci farz yüzümüzü yıkamak. İkincisi elleri ve kolları dirseklerle beraber bir kere yıkamak. Dirseklerin daha yukarısının yıkanması gerekmez. Parmakların olduğu taraftan başlayıp dirseklere doğru yıkamak sünnettir. Dirseklerden başlayıp parmakların tarafına doğru yıkamak caiz ise de sünnete uygun değildir.
Zaten abdest almaya başladığımızda önce ellerimizi yıkıyoruz. O yıkanmış sayılıyor. Ondan sonra da yüzümüzü yıkadık, ağzımıza burnumuza su verip de yüzümüzü yıkadıktan sonra kollara geçiyoruz. Kollarımızda demek ki dirsekler geçinceye kadar, e, dirseklere kadar, dirsekler de dahil e, yıkamış olmamız gerekiyor. Yıkarken de suyu tuttuğumuzda ellerimizle de ovalamamız gerekir. Sadece suyu tutup çekersek bazı yerler su geçmez, kuru kalır. Abdestin farzlarından eksik olursa namazımız da kusur olur. Yani eğer bile bile yaparsak zaten namazımız olmaz. Abdestimiz geçerli sayılmaz. Farzlarında eksik olursa. Ama bilmeden kuru kaldıysa Allah kabul eder. Ancak eksik olduğundan dolayı da e, vesvese vesaire namazda huzursuzluklarda olur. Onun için derler ki Allah dostları, alimler, eğer sen namazda sürekli vesveseleniyorsun, böyle namazdan bir şey almıyorsun, tat almıyorsan, böyle bir huzur duymuyorsan iki tane kusur var. Ya yediğin gıdaya dikkat etmiyorsun, haram yiyorsun, faiz yiyorsun vesaire, ya da e, abdestine, guslüne dikkat etmiyorsun, eksikleri var demektir. Onun için huzurlu, huşulu, böyle e, muhabbetli, hatta gözyaşılı namaz kılmak istiyor isek, yediğimize, içtiğimize, abdestimize, gusülümüze, her şeyimize dikkat etmemiz gerekiyor sevgili kardeşlerim. Üçüncüsü, başın dörtte birini meshetmek. Meshetmek, başka bir yerde kullanılmayan yaşlı bir yaşlı bir yere değdirmek de, demektir. Kolları yıkadıktan sonra ondan arta kalan yaşlıkla başın meshedilmesi caiz olmaz. Yani mes verirken tekrardan elimizi suyla, suyu tutup e, hiç kullanılmamış bir su ile meshetmemiz gerekiyor. Kollarımızı iyice işte yıkadık, hiç elimizi çeşmeye tutmadan hemen başımıza da mes verirsek o olmaz. Çünkü o su kullanılmış artık. O ıslaklık olsa bile kullanıldığından doğru olmaz, kabul olmaz. Kolları yıkadıktan sonra ondan arta kalan yaşlıkla başın meshedilmesi caiz olmaz. Çünkü bu su kullanılmıştır. Başın meshedilmesi için yeni su alınması gerekir. Başta meshedilecek yer iki kulağın üst tarafında kalan yerdir. Buranın dörtte birini meshetmek yeterlidir.
Kulaklardan aşağı sarkan saçların üzerine meshedilmez. Böyle saçlar başın üstünde topuz yapılmış olsa bile yine meshedilmez. Demek ki e, Hanefi fıkhına göre kafanın dörtte biri dörtte biri meshedilmesi yeterli. Ama bir de kaplama mesh diyorlar. Yani bu da sünnettir, yapabilirseniz. E, bütün kafayı e, meshetme. Başka mezheplerde bütün kafanın her tarafını meshetme de var. Bizde yeter. Dörtte biri yetiyor. Dördüncüsü ayakları topukları ile beraber bir kere yıkamak. Evet. Ayakları topuklarla beraber. Topuk dediğimiz ayaklarımızın hemen bitimindeki iki taraflı tümsek kemik değerli kardeşlerim. E, iki taraflı tümsek kemiğe topuk denir. Burayı geçecek şekilde yıkamamız nedir? Farz. Bir defa yıkamak farz. Ama çokça iki üç defa yıkamak tabii sünnet. Zaten suya tuttuktan sonra iyice elimizle parmaklarımızın arasından başlamak üzere ovalayarak, hilalleyerek e, iyice suyun değmesini e, sağlamamız gerekiyor. Ben zaman zaman böyle e, çeşmelerde abdest alırken bazılarını görüyorum. Adam ayağını çeşmeye tutuyor şöyle, sağlı sollu döndürüyor, ağdarıyor. Elini dokunmuyor bile. Bir kısmı da kuru kalıyor. Hatta birini uyardım birinde. Sen nasıl abdest alıyorsun yahu dedim. Ayağını suya tuttun. Su yani tam vücuduna, ayaklarına işlemedi bile. Birçok yeri kuru kaldı. Abdest aldım diye çıktın. Şimdi abdestsiz namaz kılacağım. Şunu elinle güzelce ovalasan da suyu iyice e, her tarafına değmesini sağlasana diye adama uyarıda bulunmuştum değerli kardeşlerim. Öyle yapmayın. Ayak ellerinizle ayaklarınızı iyice ovalayın. Tabii adam şişiyor, yiyor, yiyor, şişiyor. Göbekte böyle ayağını uzatsa bile eli yetişmiyor. Suç kimin? Dinimizin emirleri. Yani kilona biraz dikkat et. Ya hocam ne yapayım, ayağımı kaldıramıyorum ki diyor lavaboya diyor. Ondan sonra da e, abdestli olmuyor, abdestsiz namaz kılıyor. Abdestte ayakları yıkamak farzdır değerli kardeşlerim. Çıplak ayaklara meshetmek caiz değildir. Ayaklara çıplak olmak olarak meshedildiğini iddia edenler abdestle ilgili ayette e, Bazı ihtilaflı konuları ortaya koyuyorlar. Onunla ilgili bizim Hanefi fıkhında yer yok. Biz de mes konusunu ayrıca işleyeceğiz inşallah. Mes nedir? Ee, özel özel şartları olan mesli giyersen o zaman mestin üstüne e, ne yaparsın? Elini e, değdirerek mes yaparsın. Ama bunun dışında işte çoraba mes olur mu? Şuna mes olur mu? Çıplak mes olur mu? Vesaire. Bunlar Hanefi fıkhında olmayan şeyler değerli kardeşlerim. Evet, vaktimiz gelmiş. Rabbimiz e, bütün ibadetlerimizi, taatlarımızı en iyi şekilde yapmayı cümlemize nasibi müyesser eylesin inşallah. El Fatiha.